Herkese merhabalar. Bu videoda gerçek yaşanmış bir olaydan bahsetmek istiyorum ve bu olay neticesinde bir hatırlatma yapmak istiyorum. Geçtiğimiz hafta sigortası bizden olmayan birisi aradı. Numaramızı bir yerden almış ve bize ulaştı ve başından geçen bir olayı ve bu olay neticesinde neler yapabileceği üzerine bize danışmak istedi. Olay şu. altı ay önce araç alıyor, poliçesini yaptırıyor. Fakat altı ay önce araç sigortasını yaptırırken eşi Türkiye'de tatilde ve e, sigorta firması soruyor, aracı kim kullanacak? Ben kullanacağım. Evli misin? Evliyim. Eşi e, şu an yurt dışında, gelecek ama ne zaman geleceği belli değil diyerek eşini sigorta poliçesine sürücü olarak ekletmiyor ve aynı zamanda exclude ettiriyor. Fakat tabii exclude etmek, yani teminat dışı bırakılması, kendisi çok bilgisi yok. O zaman okey diyor ve sigorta firmasında eşi e, sürücü olarak bulunmuyor ve e, ismi yazıyor fakat teminat dışı, yani exclude olarak gözüküyor. E, geçtiğimiz e, iki hafta önce yanılmıyorsam eşi Türkiye'den geliyor. Ondan sonra e, aracı kullanıyor ve maalesef bir kaza yapıyor. Kazada suçlu taraf kendileri karşıya e, vuruyor. Karşı tarafın aracı pert, kendi araçları pert. Karşı taraf e, hastaneye gidiyor kendini iyi hissetmediği için. E, ve sigorta firmasını arıyorlar ve e, görüyorlar ki, anlıyorlar ki sigorta poliçesinde eşi teminat dışı. Dolayısıyla sigorta firması bir şey ödemiyor. Ve kendi cebinden hem kendi aracının masrafı, ki kendi aracı da lease e, ödeme ödemesi var. Kendilerine ait değil, kiralık. Karşı tarafın aracının e, full masrafını, aynı zamanda hastane masrafları gibi bir e, fatura, sorumluluk var üzerlerinde. Ne yapabilecekler diye sordular. E, konuştuk fakat sigorta noktasında maalesef yapılabilecek hiçbir şey yok. Dolayısıyla bu bana şunu hatırlattı ve gerçekten böyle bir video yapıp e, insanlara bunu hatırlatmam lazım dedim kendisine de. Sigorta poliçelerinizi mutlaka yenilenmeden önce e, bir kontrol etmeniz. Özellikle adresiniz değişti mi, sürücülerde değişme var mı gibi detaylara bakmanız çok önemli. Daha önce sigorta poliçenizde bulunmayan veya exclude olan sürücüler aracınızı kullanmaya başlayabilirler. Fakat bir bakarsınız kaza olur. Olayda olduğu gibi sigorta poliçesinde farklı şekildedir. Veya adresiniz değiştirmiştir, sigorta firmasına belirtmemişsinizdir. Ee, sonra kaza olur, e, problemler oluşabilir. Dolayısıyla çok önemli. Bu sadece araç sigortasında değil, ticari sigortalarda olsun, diğer e, sigorta poliçenizde olsun. Mutlaka her yenileme öncesi poliçenizi detaylı inceleyip gerekli değişiklikler varsa, güncellemeler varsa yapmanız çok önemli. Bunu hatırlatmak istedim. Umarım bu yaşanan olay gibi başa, bir olay başınıza gelmez. Fakat bu tarz olaylardan da ders çıkartmak gerekir diye paylaşmak istedim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.